Birçok insan için matematik, hayatını zehir eden derslerden, içine korku salan sınavlardan ve okulu bitirir bitirmez kurtulacağı bir kabustan ibarettir. Bazıları içinse hayatı anlamanın ve sevmenin bir yolu olabilmiştir. Çünkü sevmenin yolu her şeyde olduğu gibi burada da anlamaktan geçer. Ancak anlayabildiğimiz şeyleri severiz.
Matematik deyince genellikle insanlar matematik derslerini düşünürler. E nasıl düşünmesinler? Benim burada bir matematik kitabı göstereceğim size. Burada e, elipsler gibi son derece heyecanlı, son derece zevkli bir konuyu anlatıyor. Birkaç örnek veriyor. Sonra aşağıdaki bağıntılar ezberlenmelidir diyor. E bunun tabii matematikle bir ilgisi yok. Bu olsa olsa kötü bir matematik dersi. Bir matematik dersinin iyi olması dersin matematiğin kendisine ne kadar yakın olduğuyla ölçülür. Matematikte ezber diye bir şey yoktur. Doğanın hiçbir yerinde hiçbir yaratık hiçbir şeyi ezberlemez. Ancak kötü matematik kitaplarında şunlar ezberlenecek denir. E yazar bunu niye ezberlensin demiş? Çünkü bunu yazan konuyu anlamamış. Konunun ne kadar zevkli olduğunu, ne kadar eğlenceli olduğunu, doğanın neresine baksanız bir elips, bir daire göreceğinizi, bunların nasıl bir harmoni içinde birbirinin içinde olduğunu hissedememiş. Hissedemediği için e, kuru bağlantılar, alt alta yazılan denklemler, sağ taraftakiler sol taraftakileri götürür ve bir sonuç çıkar. E, siz de ezberleyip bunları yapın demiş. Bu çeşit derslerden gelen insanların matematikten nefret etmesi kadar normal hiçbir şey yoktur. Ama matematiğin kendisi bu çeşit ezber